Selamlar güzel insanlar, umarım mükemmel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün Miraç Çağrı Aktaş'ın Hayat Kaybettiğin Yerden Başlar kitabını okudum ve bu kitap hakkında sizinle birazcık konuşmak istedim. Kitabın kapağı bu şekilde. Kitap yüz doksan dört sayfa ve kitap hakkında çok fazla eleştirim var. Hani birazcık e, düşüncelerim, görüşlerim olumsuz. Çok beğenmedim kitabı. E, olabildiğince uygun bir dille eleştirmek istiyorum. E, biraz eleştirimden bahsettiğim bir video olacak. E, ilk beğenmediğim noktadan başlamak istiyorum. Çok fazla alıntı vardı. Yani kitapta o kadar fazla alıntı var ki yani yazarın yazdığı herhalde bir e, elli sayfa falan olabilir. Hani alıntıları çıkartınca. Çünkü mesela bir şey söyleyecek, günümüz ilişkilerimiz diyor. Sonra diyor ki Dostoyevski'nin dediği gibi diyor. Ve sonra ona katılıyorum falan diyor altına da. Hani yazar kendi düşüncesinden hiç bahsetmemiş oldu. Hani Dostoyevski dedi. Mesela Tolstoy, Dostoyevski, Ferrari'sini Satan Bilge kitabı, Sezen Aksu, ondan sonra dini işte hikayeler, bazı böyle hepimizin bildiği Instagram'da falan dönen başarı motivasyon hikayeleri. Hani hep böyle daha önce gördüğümüz, duyduğumuz şeylerden alıntılar yapılmış ve kitabın çoğunluğu böyle geçiyor. Kendi düşüncelerinden çok çok nadir bahsediyor. Bazı yerlerde böyle bahsettiği zaman ah be çok şükür falan dediğim oldu yani artık böyle e, o kadar çok fazla yazarın kendi düşüncesini paylaşmasını istedim. Ama hep dediğim gibi alıntılar üzerinden gitmiş ve biraz copy paste gibi olmuş. O yüzden çok hoşuma gitmedi bu kısmı. İkinci beğenmediğim kısımsa çok fazla dini konulardan bahsetmiş. Dini e, işte öğütlerden, dini ayetlerden, hani din hakkında çok fazla şey var ve yani kişisel gelişim kitaplarında böyle bahsedildiği zaman birazcık şunun gibi oluyor. İşte sabret kardeşim, Allah sabreteni görür, işte şükret falan gibi oluyor. Yani kişisel gelişim kitaplarında dini çok kullanmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bu yanında çok beğenmedim. Hani dini eleştirmemden ya da işte din neden var ya böyle falan olmaz dememden değil. Hani zaten benim babam da imam, hani din konusunda olabildiğince çok fazla şey duydum. Hani ve bunun içinde yaşıyorum zaten. Ama yani kişisel gelişim kitabında dediğim gibi bahsetmek direkt kaderciliğe birazcık gidiyor. Çok düzgün bahsedildiğini düşünmüyorum. O yüzden din konusuna birazcık daha az bahsetse çok daha güzel olurmuş diyebilirim. Üçüncü beğenmediğim nokta da herhalde hani herkese hitap etsin diye yapmak istemiş yazar ama çok fazla e, böyle konuya girmemiş ve böyle hep su üzerinde gidiyor. Hiç böyle e, konulara dalmamış, e, bir şey katacak bir şeye girmemiş. Hep böyle motivasyon gibi olmuş. İşte yaparsın, aslansın, koçumsun. Mesela ben böyle e, Halim abim var. Halim abimle konuşurken e, diyorum neden kişisel gelişim kitaplarını falan sevmiyorsun diyorum. O da hep diyor böyle, hep övüyor. Aslanım, kaplanım, yaparsın, hadi falan fişman diyor. Cidden ne, ne demek istediğini şu an anladım yani. Bu kitabı okuduktan sonra anladım. Yani böyle bu kitabı seven insanları da o yüzden anlamış da oldum bir yandan. Çünkü insanlar hani güzel şeyler duymak hoşuna gider ya da böyle haklı olduğunu bilmek insanın çok hoşuna gider. O yüzden de haklı olduğunu gösteren bir kitap. Yani böyle sen iyi bir insansın, onlar kötü. İşte sen e, aslansın, kaplansın, onlar işte senin kıymetini bilmedi. Sen çok böylesin, sen böylesin, sen mükemmelsin, sen en iyisin. Kimse senin kıymetini bilmedi E, sen yapabilirsin, başarabilirsin falan. Yani bu bir yandan güzel tam motivasyon vermek ama bir yandan da biraz gerçekçi değil yani. Her okuyan kişi kendini haklı görerek okumaya başlıyor ve e, hoşuna giden insanlar genelde böyle bir e, övülme ihtiyacı olan insanlar olduğunu düşünüyorum. Yani bilmiyorum, hoşuna giden varsa aranızda özür dilerim ama benim düşüncem bu şekilde. E, o yüzden ben bu kısmı da çok beğenmedim. E, sürekli o övülmek, popoplanmak hiç hoşuma giden bir şey değil. Ve bu yanı da hiç hoşuma gitmedi kitabın. Onun dışında e, başka kitap hakkında diyebileceğim çok fazla bir şey yok. Resimler güzeldi. Resimler mesela e, başarılı böyle resimler vardı. E, Instagram'da falan gördüğümüz resimler de çok vardı ama bu konuda Instagram'da gördüğüm için rahatsız olmadım. Çünkü hani resimler birazcık daha canlandırmış, kitabı daha böyle renkli bir hale getirmiş, okunmayı kolaylaştırmış. Bu konuda cidden hiçbir sıkıntım yok. Ama diğer konularda dediğim gibi eleştirdiğim şeylere hala zaten çok bir zaman geçmedi ama <laughs> hala katılıyorum. Benim kitap hakkında diyeceklerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.